Selamun aleyküm, hayırlı günler sevgili arkadaşlar. Şimdi bir uyanış ve aydınlanma döneminin içerisindeyiz. Aynı zamanda. Neyle aynı zamanda? Ee, yaşanılan bu sıkıntılı e, dönemle e, birlikte aynı zamanda bir kıyam dönemi içerisindeyiz. Bir aydınlanma dönemi içerisindeyiz. Ve dünya üzerinde bulunan kuvvetlerin kendisini ifşasıyla ilgili yine önemli bir dönemdeyiz. Bir açılım dönemindeyiz. Bu e, negatif taraf içinde geçerli, pozitif taraf içinde geçerli ama özellikle negatif taraf, karanlık güç ne yapacağını ifade ederek yaptıktan sonra da ben nasıl yaptım dercesine bir tutum ve e, davranış içerisinde davranışlarını e, sergiler durumda. Bununla ilgili araçlar kullanıyor. Neden bahsediyorum? Illuminati'den bahsediyorum. Dünya üzerinde oynanan karanlık oyundan bahsediyorum. Yani şeytanın düzeninden, şeytanın tuzaklarından ve oyunlarından bahsediyorum. Illuminatik sistem altında pek çok sistemleri çalıştırarak ilerlemeye gayret ediyor ve çekebildiği kadar e, Ademoğlunu tarafına çekmeye çalışıyor. Bu sistemlerden bir tanesi de yine masonik e, sistemler. Şimdi bununla ilgili ifade ettiği sistemlerle ilgili oyun kartları olsun, bir takım oyunlar olsun, filmler olsun, kendi beyanları, ayan beyan açıklamaları olsun, Bill Gates gibi, efendime söyleyeyim, kurmuş oldukları, dünyada kurmuş oldukları resmi örgütlerin başkanları gibi açıklamalar olsun. Ee, beyan ederek, yapacaklarını söyleyerek ve yaptıktan sonra bunlara ezoterik yüklemelerde yaparak aslında başarılı olduklarını ve bu düzeni yönetmekte olduklarının ispatını yapmaya çalışıyorlar. Haşa tanrıcılık oynuyorlar. Allahu Teala'nın e, çizdiği program içerisinde bir program daha mukadderi çizginin dışına e, çıkartılmaya çalışan bir program daha oluşturmaya çalışıyorlar ve bununla ilgili de çokça yer veriyoruz. Gerek televizyon programlarında, gerek kendi yayınlarımızda. Simpsonlar çok fazla kullanılan e, çizgi filmlerden bir tanesi. Çizgi film olarak izleniyor ama tamamen e, yaptıklarıyla, senaryolarıyla ilgili bir yapı. Şimdi Simpsonların bizim tabirimizle itirafname e, gibi hazırlanmış olan bir yayını var. Bu yayını önce bir yorumsuz izleyelim, ondan sonra e, değerlendirmeleri yapalım. Simpsonları sesle birlikte verebiliriz.
Controls the British crown? Who keeps the metric system down? We do. We do. Who keeps Atlantis off the maps? Who keeps the Martians under wraps? We do.
Şimdi pek çok türden ve pek çok yapıda insan bir araya gelmiş bir masada kutlama yapıyorlar. Ve bakın bu uzaylı motiflerinden tutun, zencisinden, efendime söyleyeyim Çinlisine, yaşlısından gencine. Hepsi erkek modeli. Bir tarafta on altı kişi, diğer tarafta da yine on altı kişi olmak üzere başlangıçta Illuminati sembolünün olduğu bir binayla birlikte giren bir masa. İki tarafta da on altışar kişi dizilmiş ve ortada bir e, şahıs daha var. Yani toplam otuz üç kişi. Bu masonik yapının otuz üç mertebesini e, sembolize eden bir toplantı. Ve burada söyledikleri arkadaşlar bakın baştakiyle birlikte otuz üç kişi otuz üç mertebeyi ifade ediyor. Şimdi we do, we do tekrarıyla biz yaparız, biz yaparız la birlikte neler yaptıklarını açıklıyorlar. Burada e, ne söylediklerini tek tek tercümesiyle birlikte vereceğiz. Who controls British Crown diye başlıyor. İngiliz tacını kim yönetir diyorlar başlangıçta. İngiliz tacını kim yönetir? Biz yönetiriz diyor. We do, we do şeklinde o nakaratlarla. Who gets the matrix system down? Çalışmakta olan sistemin, bu matrix sistemi olarak dünyanın genel işleyiş sistemini ele alıyorlar. Who gets the matrix system down? Matrix sistemini kim yıkar, kim alaşağı eder diyor, biz yaparız diyorlar. Who gets the Atlantis out of maps? Atlantis'i haritadan kim çıkarır, kim çıkardı diyorlar, biz çıkardık diyorlar. Atlantis'i haritadan silenlerin onlar olduğunu söylüyorlar. Who keeps the marshals under arrest? Generalleri kim tutuklar diyor. Dünyadaki generalleri, ülkeleri yöneten, özellikle askeri düzenlerin başındaki diktatörleri kim tutuklar? Biz yaparız diyor.
Kim elektrikli arabaları durdurur diyor. Biz durdururuz diyor. Bu da gelecekle ilgili önemli planlardan birisi. Elektrikli araçların yaygın hale geldikten sonra yazılımları, büyük ihtimal yazılımları vasıtasıyla bir anda durdurulma planı. Bunu da biz yaparız diyor. Steven ve Zuckerberg'i kim star yaptı diyor. Biz yaptık diyor. Steven, Steven Jobs, yani o çok kullanılan telefon ve bilgisayar markasını kuran e, şahıs. Zuckerberg de biliyorsunuz çokça kullanılan sosyal medya alanındaki etkin isimlerden bir tanesi. Kim star yaptı diyor, biz yaptık diyor. Ve son olarak kim Oscar gecelerini düzenler diyor, biz düzenleriz. Yani bu masada, bu kutlama seremonisiyle birlikteki pek çok semboller var. Onlara da detay e, manasında girmiyorum ancak otuz üçlü büyük masonik yapının, Illuminati'ye hizmet eden büyük masonik yapının dünyada geçmiş dönemde neler yaptı? Atlantis'i dahi haritadan biz kaldırdık demeçleriyle, söylemeleriyle birlikte ve özellikle İngiliz tacını kim yönetir ki? İngiliz, Büyük Britanya güneş batmayan ülke olarak yüzyıllarca e, hakimiyetini sürmüş. E, İngiliz tacını da biz yönetiriz ve dünyadaki bütün generalleri biz tutuklarız, biz serbest bırakırız, bütün e, yürümekte olan, devam etmekte olan sistemi biz yıkarız şeklinde büyük bir itirafname Simpsonlar vasıtasıyla Illuminati'nin kendini ifşası açık açık e, yaptıkları müdahalelerin neler olduğu, Steven Jobs gibi, efendime söyleyeyim Zuckerberg gibi e, önemli isimleri nasıl e, başarıya götürdükleri ve nasıl kullandıklarını itirafnamesini yapmışlar sevgili arkadaşlar. Oyunu görelim, uyanık olalım. Oyunun farkında olalım. Verdikleri ipuçları demiyorum artık, net olarak e, beyanlarla birlikte ne yapmak istediklerini bilerek bizler de ne yapmak istediğimizi e, bilecek şekilde kendi programlarımızı düzenleyelim diye bunları aktarmaya çalışıyoruz.
E, dergi kapağına geçelim. Burada The Economist'in yine Nisan sayısı, yeni e, sayısıyla ilgili Amerika ve Çin'in rekabetiyle ilgili bir kapak e, sayfası arkadaşlar. Burada Amerika arkası dönük, şapkasından anlaşıldığı üzere e, boks eldivenlerini giymiş. Karşısında da panda var. Panda biliyorsunuz bir Çin sembolü ve e, Çin'de e, yaşamakta olan, soyu tükenmekte olan ve Çin'i sembolize eden bir e, ayı türü. Çin'in sembolü. Şimdi Amerika ile birlikte bu Çin'i sembolize eden pandanın kavgaya başlamakta olduğunu görüyoruz. Burada ringe dikkat edelim. Boks ringinin e, kırmızı, gri ve lacivert ve beyaz olarak özellikle bu Amerika'nın e, bayrağını oluşturan renklerden oluşan bir ring olduğuna dikkat edelim. Yani bu boks ringini onların planı dahilinde oluşturduklarının bir ifadesini görüyoruz. Amerika e, ve China yazısının altında "It's worse than you think" e, yazısı var ki bu düşündüğünüzden çok daha kötü e, manasına gelen bir yazı. Yukarıda yazılar var. Big Tech All Bets, büyük teknoloji bahsi. Bakalım bu büyük teknoloji bahisler açıldı şeklinde, bu büyük, büyük teknolojiyi kim kazanacak şeklinde bir cümle var. Get ready for zombie banks. Burada zombi olaylarına hazır olun, zombi bankalarına hazır olun. Üretilmekte olan e, pek çok e, zombileşmiş yapılar var. Birazdan gireceğiz ona, özellikle Çin ordusuyla ilgili her iki tarafında hazırlanmakta olduğu projeler var. E, verelim tekrar kapağı, bir iki cümle daha var. E, Global Rice Crisis. Burada e, global bir pirinç krizinden bahsediyor. Tahıl krizi de var kapıda. Çünkü Çin'in stokladığı dünyadaki tahıl rezervinin yüzde altmışı gibi bir oran var ve bunu büyük savaş için e, stokladığını, e, depoladığını biliyoruz. E, bununla ilgili kim bakalım bu kampanya kitabını yazacak? Burada bir, bir kampanya şeklinde düzenlenmiş bir yapı olduğu ve bunun galibiyle ilgili kimin olacağı konusunda yine bir e, başta Ekonomist yazısının yanında bir cümlecik ilave edilmiş. Şimdi arkadaşlar burada Amerika'daki iç yapı pek çok hazırlık yapıyor. Robot askerlerden e, tutun elektromanyetik silahlar, elektromanyetik manada kullanılacak araçlarla karşı tarafı e, en düşük maliyetle etkisiz hale getirebilecek silahlar, yer altında çalışabilecek düzenler, uydular vasıtasıyla çalışılacak e, planlar, programlar gibi e, düzenler olurken Çin'de kapalı sistem içerisinde, kendi kapalı sistemi içerisinde pek çok çalışmalar yapıyor ki bu ilk cümlede Big Techs, büyük teknoloji bahsi olarak, bahisten kastımız bahislerin açılması. Yani bir e, çeşit kumar manasına e, gelen bir kelime o. Bahisler açılacak, bakalım hangi taraf birbirine bununla ilgili üstün gelecek e, manasında bir yorum var. Ve panda eldivenini, boks eldivenini çıkartıp tırnaklarını çıkartmış, pençelerini çıkartmış durumda ve saldırıya geçmek üzere bir görüntü var. E, yani o legal vuruşlarla birlikte bir eldiveni çıkararak illegal vuruşlarda yapacağı e, üzerine yorumlayabileceğimiz bir hadise. Şimdi Çin ordusu ile ilgili yeni gündeme gelen bir e, tardigrada, yani su ayısı denen, uzayda dahi yaşayabilen, artı iki yüz iki yüz elli derece ve eksi iki yüz iki yüz elli derece arasında yaşayabilen ve nükleer serpintiden, radyasyondan dahi etkilenmeyen bir e, hücresel bir yapı, bir, bir hayvan aslında çok küçük boyutta. Şimdi Çin ordusu için kök hücre teknolojisiyle birlikte askerlere enjekte edilerek bu yapılar, bu su ayısı denen, Latincesi tardigrada denen e, bu yapının kök hücre teknolojisi vasıtasıyla aktarımıyla Çin'in bir ordu hazırladığı ve nükleer savaşa dahi dayanabilen askerlerle ilgili çalışma yaptığı bilgisi var sevgili arkadaşlar. Yürüdüğü zaman önünde engel tanımayacak şekilde dizayn edilmeye çalışılan bir e, ordudan bahsediyoruz. Çin ordusu e, son derece kalabalık ve Çin ordusu görüntüleri verebiliriz. Ve e, nizami bir yapıya e, sahip, e, eğitimli, e, son derece gelişmiş donanıma, teknolojiye e, sahip kadın ve erkek e, askerlerden oluşan ve son derece kalabalık bir yapı. Burada Almanların daha önce e, hazırlamış olduğu ordu gibi, bakın şurada nizamı vesaire görüyorsunuz. Burada tören geçişleri e, yapılıyor. Ve e, asker sayısı inanılmaz kalabalık. Yani e, sadece bayanlardan oluşturabilecekleri iki yüz milyona yakın e, askerleri var ki e, acil durumlarda, olağanüstü hallerde e, bu yapının çok üst rakamlara, milyara ulaşabileceği konusunda bilgiler var. Şimdi az önceki kapağa istinaden e, konuşursak bu Amerika ve e, Çin arasındaki mücadele aynı zamanda bunu hadislerle ve Muhittin Arabi alametleriyle de bunları da anlatıyoruz, yorumlarsak Büyük Savaş'ın dünyanın iki ucundan, doğu ucundan ve batı ucundan başlayacağı kıtaların savaşı olarak geçer. Ee, en doğudaki kıta ucundan ve batıdaki kıta ucundan başlayacağı ve Suud bölgesindeki, Hicaz bölgesindeki ateşle birlikte iyice yoğunlaşacağı ve bunun akabinde, savaşın akabinde e, Yecüc Mecüc denen hadisenin gerçekten Yecüc Mecüc'ün ortaya çıkarak büyük istilaya sebep olacağı ve dünyadaki büyük su kaynaklarını dahi kurutacağı, Tebariye Gölü'nün dahi suyunu içerler e, denen Yecüc Mecüc hadisesiyle de olayın doğu tarafını, Çin tarafını ele alırsak bir setin arkasından çıkacak büyük bir gruptan e, bahsediyor Yecüc Mecüc olayında ve Yecüc Mecüc hadisinde arkadaşlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada bir rakam veriyor. Tisamiyet setseyn ve vahat şeklinde. Siz bir kişi olurken diyor, bir olurken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlar dokuz yüz doksan dokuz olacak şekilde gelecekler diyor. Yecüc Mecüc'ün istilasıyla ilgili bilgiler verirken Peygamber Efendimiz. Yani siz bir milyonsanız onlar dokuz yüz doksan dokuz milyon olacak. Siz bir kişiseniz onlar dokuz yüz doksan dokuz kişi. Korkunç bir kalabalık şeklinde girecek olan bir istila yapısından bahseden hadisler var. Bunu daha önce de olayın zahir ve batın olarak açıp Zülkarneyn Aleyhisselam'ın e, koymuş olduğu setin arkasından çıkacak olan zahirse bunu doğuya bağlayarak Çin olabileceğini söylemiştik ki aynı şeyi tekrarlıyoruz. Batın manasında da diğer boyuttan gelebilecek olan saldırılar e, olabileceğini söylemiştik. Bunu da tekrarlıyoruz. Hadis külliyatına göre dünyadaki su kaynaklarını kurutacak olmaları belli bir susuzluk ve kıtlık akabinde ortaya çıkacak bir e, olay olacağı şeklinde yorumlanabilir. Az önce dergi kapağında da yine tahıl krizi, pirinç krizi ile ilgili ki pirinç tamamen Çin'e bağlı. Yani Çin'in beslenme sisteminin en temel maddesi pirinç. Pirinçle ilgili kriz başladığı zaman o bölgede bir kıtlık ve kıtlığın akabinde kaynaklara ulaşabilmek için bir e, saldırı senaryosu da olabilir. Hadis külliyatına göre Kıtalar Savaşı'nda ele alırsak Muhittin e, Arabi'nin alametlerine göre de önümüzdeki yıllarda bunların gelişebileceği ile ilgili e, bilgilere e, ulaşıyoruz. Ve bu su ayısı teknolojisi gibi belli aktarımlarla zombi şeklinde askerler üreterek, resmen bu bir üretim ki bunu Çin yaparken Batı dünyasında, özellikle Amerika'da da bu konuda çalışmalar olduğunu biliyoruz. Bu tür çalışmalarla bu zombie banks denen e, portföyün geliştirilerek ilerletildiğini ve e, İblis Avanesinin bu konuda büyük hazırlık e, yaptığını ve bunu da bu Economist gibi, Time gibi dergilerin kapaklarında ve az önce vermiş olduğumuz yayınlar gibi yayınlarda ifşa ettiklerini de görmekteyiz sevgili kardeşler. Bunların karşısında bizler iman ile, Kur'an ile ve aklı selim, e, akıllı plan ve e, programlar tasarlayarak bizim de artık tasarı zamanımız geliyor ve Allah'ın izniyle ilahi müdahaleye de yaklaştığımız bir dönem içerisindeyiz. Burada hangi tehlikenin nereden gelebileceği, ne şekilde cereyan edebileceği, bizim buna karşı neler yapabileceğimiz e, konusunda hazırlık yapmamız, kendimizi kalben, manen öncelikle hazırlayarak ondan sonra e, maddi hazırlıklarımızı da yoğunlaştırmamız gereken bir e, zaman e, süreci içerisindeyiz sevgili arkadaşlar. Paylaşımlarımız devam edecek inşallah. Hepimiz Allah'a emanetiz. Rabbime emanet olun inşallah.